Geçen ders neyi görmüştük? Present tense'i detaylı işlemeye başladık. Cümle dizilişimiz nasıldı? Düz cümle, SVO demiştik, değil mi? Bir de üçüncü tekil şahıslarda yüklemi S alıyor dedik. Olumsuz olduğunda düz cümlede genelde görünmeyen, %90 görünmeyen ama %10'da da görülebilir. Görünmeyen bir do ya da does var burada, S ile V'nin arasında. O ortaya çıkıp olumsuzluğu onunla birlikte söylüyoruz. Do not yerine don't, does not yerine de doesn't diye kısaca da söyleyebiliriz. Ama dizilişimiz bunun dışında değişmiyor. Ha bir de tabii V'ye artık S eklenmiyor. Birincide he plays football dedik mesela. İkincide he doesn't play football dedik. S eklemiyorduk. Soru cümlesi yaptığımızda nasıl oluyordu? Bu yardımcı fiil bu sefer özne ile yüklemin arasında değil de başa geçiyordu. Olumlu soru cümlesinde not olmadan başa geçti. Gerisi aynı. Olumsuz soru cümlesi olduğunda da yardımcı fiilin olumsuz versiyonu başa geçti. Dolayısıyla dört farklı dizilişte de aslında present tense'i yapmış olduk. Bu arada ben kısaca hep present tense diyorum da literatürdeki adı simple present tense. Kısaca present diyebiliriz. Sorun yok. Şimdi aslında burada bir şeyimiz var. Bu diziliş eylem cümlelerinde, yani bizim etken, ettirgen, ara özneli ettirgen, zorunluluk ve alışkanlık mastarlarımızda fiilimiz to be dışında bir fiilse böyle bir diziliş geçerli. Oluş yapısındaki cümlelerde nasıl? İsim, sıfat, işte devamlılık, edilgen ve ability mastarlarımızda durum biraz farklı. Diziliş biraz değişiyor. Nasıl değişiyor? Bu cümlede fiilimiz herhangi bir fiil değil, be fiili ama be fiili present tense'te ne oluyor? Am, is, are'dan birisi oluyor. Sıralama aynı. Sadece herhangi bir V yerine am, is, are'dan birisi gelmiş olacak. To be gelmiş olacak yani. Olumsuz cümlede ne oluyor? Bu am, is, are'ın yanına bir de not ekleniyor. Şimdi diğerinden farkı aslında burada ortaya çıkmış oluyor. Eylem cümleleri olumsuzluğu gösterebilmek için bir yardımcı fiil kullandı. Do yardımcı fiiliyle olumsuzluğu, do ya da does'la olumsuzu, not'ı ona eklemiştik ama to be olumsuzu kendi üzerine aldı.
To be'nin yanına not'ı ekledik. Olumsuz cümle olmuş oldu. Bir yardımcı fiil yok ortada. To be hem fiil hem yardımcı fiil gibi iki işlevi birden kendisi yapıyor burada. Soru cümlesi olduğunda da aynı şekilde bir yardımcı fiil geçmiyor başa. To be kendisi başa geçerek geri kalan aynı diziliş devam ediyor. Soru cümlesi haline getiriyor. Benzer şekilde dördüncü olumsuz soru cümlesi yapmak istediğimizde de to be'nin çekilmiş haline diyelim ki is ise is'in yanına bir not koyuyoruz. Sonra özne, sonra diğer ögeler diziliyor. Bu temel fark o eylem cümlesiyle oluş cümlesinin arasındaki farkı gösteriyor. Eylem cümleleriyle örnek yapmıştık. Bir tanesini yapalım. Mesela you work, sen çalışırsın. You don't work, sen çalışmazsın anlamına geliyordu. Dediğim gibi yardımcı fiilin yanına do not ya da bunun birleşik okunuşu don't diye de söyleyebiliriz. Soru cümlesi yaparsak do you work, sen çalışır mısın anlamına geliyor. Olumsuz soru da sorabiliriz aslında. Burada gösterilmemiş ama don't you work dediğimizde sen çalışmaz mısın diye olumsuz soru da sorabiliriz. Cümleler İngilizce'de bu dört ana versiyonla başlıyor. Şimdi benzeri şekilde bir eylem cümlesinde bunları yaptığımız gibi bir oluş cümlesinde nasıl olacak bunlar? Oluş cümlesinde de örnekler üzerinden gidelim. Burada bir de çekimde değiştiği için aslında bütün örneklere tek tek baksak olur. Birinci tekil şahıs ben, to be'nin I am'deki am versiyonunu alıyor. I am an engineer. Ben bir mühendisim demek. Bunun olumsuzunu yapmak istersek I am not an engineer diyebiliriz. Veya soru cümlesi yaparsak buradaki to be başa geçecek. Am I an engineer diyerek soru yapabiliyoruz. Tabii kendi durumunu sormazsın genelde ama mesela şöyle cümlelerle karşılaşacaksınız. Am I right? Yani haklı mıyım? Haklıyım değil mi? Anlamında soru cümlesi çok rahat yapılıyor. Yani kendine soru sormuş olmuyorsun aslında. Karşıdakine kendi durumunu teyit ettirmiş oluyorsun bu tip sorularda.
İkinci tekil şahıs you olduğunda to be fiili are olarak değişiyor. You are a student. Sen bir öğrencisin demek. You are not a student. Sen bir öğrenci değilsin demek. Are you a student? Sen bir öğrenci misin diye soru şekli. Ha, bunu ben internetten bulduğum için olumsuz soru şekli yok. Yan tarafa böyle bir soruya nasıl cevap verilir diye bir şey koymuşlar. Yes I am veya no I am not diye cevap verilebiliyor bu tip sorulara. O da kenarda bilgi olarak dursun ama bizim şimdi hani esas konumuz soruyu sormak veya da işte düz cümle, olumsuz cümle, onları yapmak. O da kenarda dursun. Üçüncü tekil şahıs he, she, it olduğunda durum nasıl değişiyor? To be is versiyonuna dönüyor. Ne demek bu? He is in the room. O odada. She is my mother. Ne demek? O benim annem. It is a cat. Ne demek? O bir kedidir. Aslında bu tip durumlarda to be arada eşittir görevi yapıyor. Soldaki eşittir, sağdaki gibi düşünebilirsiniz. Sadece isim ya da sıfat varsa. Ama böyle preposition olursa da durumuyla ilgili bir eşitlik var. Bu eşittir bu durumda gibi. Hani bu olmak budur diye kısaca düşünebilirsiniz. She olmak benim annem. Yani sanki bir eşittir gibi soluyla sağını eşitliyor. Olumsuz cümlelerde he is not in the room. O odada değil. She is not my mother. O benim annem değil. It is not a cat. O bir kedi değil oldu. Soru cümlesi yaparken is he in the room? O odada mı? Is she my mother? O benim annem mi? Is it a cat? O bir kedi mi? Diye soru da yapabiliriz. Aynı şekilde is not he in the room diye olumsuz soru da yapabiliriz. İşte veya kısa hali isn't she my mother? O benim annem değil mi? Gibi soru cümlelerini olumsuz da yapabiliriz. Peki burada çoğullarda nasıl oluyor? Burada you'yu yazmamış. Bu you'yu burada da düşünebiliriz. Çünkü İngilizce'de sen ve siz aynı kelimeyle ifade ediliyor.
Çoğulların hepsinde de are oluyor to be. We are friends. Biz arkadaşız. We are not friends. Biz arkadaş değiliz. Are we friends? Biz arkadaş mıyız? Diye veya olumsuzu aren't we friends? Biz arkadaş değil miyiz? Diye dört versiyonda kullanabiliriz. Burada da they ile yapmış. Dentist dişçi demek, diş hekimi demek. They are dentists. Onlar diş doktoru mu? They aren't, pardon soru değildi. Onlar diş doktoru. They aren't dentists. Onlar diş doktoru değil. Are they dentist? Onlar diş doktoru mu diye cümle dizilişlerini yapmış olduk ve to be'nin çekimini de zaten biz ezberlediğimiz için am, is, are diye daha ilk adımda present tense'in nasıl çekileceğini öğrendik. Çekim konusunda sıkıntı yaşamadığımızı tahmin ediyorum. Sonra yine yeri gelirse anlatırım ama anlatacağım yani past tense'e geçtiğimizde. Aslında bunu past tense yaptığımızda da çok bir şey değişmiyor. Hani belki örneklerde past tense de çıkacak şimdi ben birazdan örnek yaparken. I was, you were olacak. Yani to be, aradaki to be'nin çekimi değişecek sadece. Was ya da were. Onun dışında kurallar aynı. Temel olan şu ki present ve past'ta to be'de çekimlerde yardımcı fiil yok. Yardımcı fiilin yaptığı işi present'la past'ta ama mesela future'da var. Future tense'i to be future tense'le çekerken yardımcı fiil will, olumsuzu da will hallediyor, soru işini de will hallediyor. To be yerinde be olarak, sabit olarak duruyor. Ama present'la past hayatta çok kullanılan zamanlar, biraz daha özel zamanlar. Buna özel ayrı kural oluşmuş veya böyle bilerek tercih etmişler. To be tek başına hem düz cümlede hem olumsuzda hem de soru cümlesinde işlevi yerine getiriyor. Bir yardımcı fiil kullanmıyor. O yüzden past tense de bu anlamda present tense'e çok benziyor. Orada da bu kurallar aynı. Past tense'te de soru cümlesi yaparken was were'den hangisini kullanıyorsak o başa geliyor, soru oluyor. Bir yardımcı fiil kullanmıyor. Past tense'le de ilgili bu araya kısa bilgi ekledik. Şöyle devam edersek, bunları zaten biliyoruz da internette görünce ekleyeyim dedim. I am derken bunu kısaca tırnak işaretiyle M'yi ayırıp gösterebiliyoruz şuradaki gibi. Bu onun düz cümlede kullandığımız I am'in kısa versiyonu.
Uzun, yani olumsuz cümle yaparken I am not diyoruz ama bunun kısaltılması yok. Bu hep böyle kullanılıyor. You are da böyle yazılabiliyor. You are. Sanki you are der gibi, your der gibi de söyleyenler olabilir. Ama you are'ı da böyle kısaca yazabiliyoruz. You are not, you aren't diye kısalıyor you are not. Are not ya da aren't. Aynı şekilde he is, böyle kısa versiyonu he's diye söylenip yazılışta böyle kısa olabiliyor. He is not yerine kısaca he isn't da kullanılabiliyor. Diğerleri de buradakilerin benzeri. This'le that'i de yapmış burada. Bir farkı yok onların da. Onlar da özne olarak başa geçtiğinde to be'nin versiyonları üçüncü tekildeki gibi gerçekleşiyor. Başka soru var mı buraya kadar? Soru yoksa konu anlatımımız bu kadar. Dün bir de şunları yazmıştım. Bunları hızlı söyleyelim diye. He wants, he doesn't want, does he want, doesn't he want? Ya da you want, you don't want, do you want, don't you want diye bunu çok kısa sürede düşünmeden ağzımızdan çıkabilmeli ve hemen soru versiyonu, olumlu versiyon, olumsuz versiyon arasında geçiş yapmalıyız, yapabilmeliyiz. Bunları adımız gibi düşünmeden söyleyebilecek hale gelmemiz lazım. Hızlı konuşmak için de bu pratiği ara ara yapın. Yolda yürürken yapabileceğiniz bir pratik. İlla bizim derslerimizde hep söylüyorum. Oturup da kağıt, kalem, masa gerekmiyor ya da ortam sessiz olsun filan. Her yerde bu pratikleri yapabilirsiniz. Anlatımımız bu kadar. Soru var mı? Kaç kişi olmuşuz? 18 kişiyiz. Chat'ten yazıyor herkes. Geçen derslerde yapmaya başladığımız gibi. Birlikte soru yapalım. Sıralama yapalım. Kimler katılmak istiyor bugün?
Katılabiliriz hepimiz.
Ben de katılabilirim hocam.
Katılabiliriz. Yani ben katılabilirim.
Tamam.
Hocam ben katılabilirim demiştim.
Burada
Duyuldu mu?
Tamam. Tuğba, Ebru.
Ben de buradayım hocam. Katılabilirim. Tabii hızlı olacak diyorsanız ben biraz yavaşlatıyorum sanırım.
Olsun. Yardımlaşıyoruz. Tamam. Pınar var mı? Pınar listede var.
Buradayım, evet.
Tamam. Nurdan var.
Evet, buradayım hocam.
Bora burada mısın? Alev ya da.
Evet hocam, buradayım. Katılacağım.
Nilsu. Göremiyoruz herhalde. Ha, buradaymış o da.
Buradayım hocam, buradayım. Yetiştim.
Erdal buradaydı az önce.
Buradayım hocam.
Cengiz yok herhalde. Tamam, Cengiz'in yerine Ebru'yu yazalım. O Ahmet, senle başlıyoruz. O senin baban.
He is your father.
He is your father. Ben onun oğluyum.
I am his son.
I am Evet.
I am his son.
Sen Paul'sün.
You are Paul.
Evet. Benim, yani o benim kız çocuğum. Kızım.
She is my kız çocuk
Daughter.
Daughter. Yes.
Ayakkabıları kirli.
He shoes dirty.
His shoes are dirty.
Ha, evet.
Tom yorgun.
Tom is tired.
Tom is tired.
Tamam. Mağazalar kapalı.
Mağazaların ne olduğunu unuttum.
Shop.
Shop are closed.
Shops are closed. Neredeydik? Jane evde.
Jane is at home.
Ben 21 yaşındayım.
I am 71 years old.
21 years old. Film harika.
Movie is great.
Evet. Ya da wonderful da olabilir. Tamam. Şimdi başa dönüyoruz.